İnsan şu misafirhane-i dünyada bazen nimetlere mazhar olur, bazen de imtihan gereği sıkıntılara, dertlere, gamlara, kederlere maruz kalır. Elbette ki bir nimete, bir saadete, Allah'ın bir ihsanına kavuşan insan buna şükretmeli. Le in şekertum le ezidennekum. Eğer şükrederseniz muhakkak ki, tekit edadıyla birlikte getiriyor Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'imizde, muhakkak ki eğer şükrederseniz arttırırım. Nimet geldiğinde şükredebilmemiz lazım. Allah Azze ve Celle'den geldiğini bilmemiz lazım. Ama dedik ya, dünya imtihan, bazen nimet olur. Allah Azze ve Celle bazen de bizi hastalıklar, sıkıntılar, gamlar, kederler, musibetlerle de imtihan eder. O zaman nimete, ihsana şükür, musibete, gama, kedere ne demeli? Demeli ki اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Onların başına, müminlerin başına, Müslümanların başına bir sıkıntı geldiğinde onlar Allah'a isyan etmezler. Onlar bula bula beni mi buldu demezler. Onlar ben bu işten nasıl kurtulacağım, ben bu girdaptan nasıl çıkacağım diye vaveyla etmezler. Onlar derler ki ya Rab, senden geldik ve sana döneceğiz Allah'ım diye ayeti kerimeyi okurlar. Kalu derler ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Her türlü sıkıntıda, her türlü gamda, kederde, bir ölüm haberi aldığında, bir musibet haberi aldığında Müslüman Rabbine bu şekilde tevekkül eder. Allah Azze ve Celle'nin bu ayeti kerimesini okur. Ya Rabbi, madem bu dünya geçici, madem dar ahirete göçeceğiz, öyleyse bu bize gönderdiğin, bize verdiğin musibete, gama, kedere biz sabrederiz derler. Allah'tan geldiğini bilirler. İnna Allahe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir.